Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Ben Kemal Öğretmen. Bugün sizlerle toplama ve çıkarma problemleri yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci soru. Emir'e annesi 23 lira, babası 34 lira vermiştir. Emir'in kaç lirası olmuştur? Şimdi annesi 23 lira, babası 34 lira vermiş. Emir'in kaç lirası olmuştur? Verilen paraları toplayarak Emir'in kaç lirası olduğunu bulacağız. Annesinin verdiği 23 lirayı yazdım. Babası da 34 lira vermişti. Bunu da yazıyorum. 3, 4 daha. 4'ün üzerine 3 daha sayıyorum. 5, 6, 7 yapar. 2, 3 daha. 3'ün üzerine 2 daha sayıyorum. 4, 5 yapar. Emir'in 57 lirası olmuştur diyoruz çocuklar. İkinci soru. Çocuk parkında 14 kız, 12 erkek çocuk vardır. Daha sonra 3 kız çocuk daha parka gelmiştir. Parkta toplam kaç çocuk olmuştur? 14 kız, 12 erkek çocuk var. Daha sonra 3 kız çocuk daha parka geliyor çocuklar. Parkta toplam kaç çocuk olmuştur? Şimdi 14 kızı yazalım. 14, 12 de erkek varmış. Bunu da yazıyorum. Toplayalım bakalım kaç çocuk varmış. 4, 2 daha 5, 6 yapar. 1, 1 daha 2. 26 çocuk bitti mi? Hayır. Daha sonra 3 kız çocuk daha gelmiş çocuklar. Ne yapacağız? 26'ya bu gelen 3 çocuğu daha ekleyeceğiz. 26, 3 yazıyorum. 6, 3 daha. 6'dan sonra 3 daha sayıyorum. 7, 8, 9, 2. Altında herhangi bir sayı olmadığı için doğrudan aşağıya iner. Sonuç 29 diyoruz. Toplam 29 çocuk olmuştur. Üçüncü soru. Evim ile okulumun arası 98 adımdır. Evimden okula gitmek için 45 adım yürüdüm. Geriye kaç adım yolum kalmıştır? Şimdi eviyle okulun arası 98 adım. Evinden okula gitmek için 45 adım yürümüş. Geriye diyor kaç adım yolum kalmıştır? Şimdi şöyle yapalım. Bu eviyle okulu arasındaki yol olsun. Buranın tamamı çocuklar kaç adımmış? Tamamı bakın 98. Bu ne kadar yürümüş? 45 adım. Yani şuraya falan yürümüş diyelim. Buraya kadar 45 adımmış. Bize geriye kaç adım yolum kaldı diye soruyor. Yani şu kalan alanı soruyor. Kırmızıyla çizdiğim alanı. Ne yapacağız? Şimdi tamamı 98'di. 45 adımını yürümüş. Yani şuraya kadar yürümüş bakın. Geriye kaç adım kalmıştır? Tamamı 98 ise yürüdüğü 45 adımı 98'den çıkarırsak burayı buluruz çocuklar. Yapalım.
8'den 5 çıkarıyorum. 8'den 5 tane geriye doğru saydım. 7, 6, 5, 4, 3. 3 kalır. 9'dan 4 çıkarıyorum. 5 kalır. 53 adım daha yürümesi gereken alan yol varmış çocuklar. Yani şurası 53 adımmış. Dördüncü soru. Marketten 75 tane yumurta aldım. Yumurtalardan 13 tanesini yedik. 21 tanesi de kırıldı. Geriye kaç tane yumurta kalmıştır? Yapalım. 75 tane yumurta almış. 13 tanesini yemişler. Yediklerini çıkaralım. 5'ten 3 çıktı 2, 7'den 1 çıktı 6. 62 bitti mi? Hayır. 21 tanesi de kırılmış çocuklar. Bu kırılanları da 62'den çıkarıyoruz. 2'den 1 çıktı 1, 6'dan 2 çıktı 5, 4 kalır. Geriye kaç tane yumurtası kalmış? 41 tane yumurtası kalmış. Beşinci soru. Furkan cumartesi günü 25 soru, pazar günü 32 soru çözmüştür. Furkan 2 günde kaç soru çözmüştür? Cumartesi 25 soru çözmüş. Pazar günü de 32 soru çözmüş çocuklar. Çözdüğü soru sayılarını topluyoruz. 5, 2 daha 6, 7 yapar. 2, 3 daha 5 yapar. 57 soru çözmüştür diyoruz. 6. soru. Efe'nin 84 tane misketi vardır. Efe 11 misketini Bilge'ye, 22 misketini de Bekir'e vermiştir. Efe'nin kaç tane misketi kalmıştır? Şimdi Efe'nin 84 tane misketi varmış. Önce bunun 11 tanesini Bilge'ye vermiş. Çıkaralım. 4'ten 1 çıktı 3, 8'den 1 çıktı 7. 73 tane misketi kaldı. 22 tanesini de Bekir'e vermiş. Bunu da çıkaralım 73'ten. 3'ten 2 çıktı 1, 7'den 2 çıktı 5. Bize Efe'nin kaç tane misketi kalmıştır demişti. 51 tane misketi kalmıştır. 7. soru. Annem 42, babam 43 yaşındadır. İkisinin yaşları toplamı kaçtır? Ne yapacağız? İkisinin de yaşlarını toplayacağız çocuklar. 42, 43'ü de altına yazıyorum. 2, 3 daha 5, 4, 4 daha 8. İkisinin yaşları toplamı 85 yapar diyoruz. 8. soru.
Hatice 35 yaşındadır. Buğlem Hatice'den 3 yaş küçük olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? İkisinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi Hatice 35 yaşındaymış. Buğlem Hatice'den 3 yaş küçük. Ne yapalım o zaman? Buğlem'in yaşını bulalım. Hatice 35 ise Buğlem 3 yaş küçük olduğuna göre 3 çıkaracağız. 5'ten 3 çıktı 2. 3 doğrudan aşağıya iner. 32 Buğlem'in yaşı çocuklar. Bize neyi sormuştu? İkisinin yaşları toplamını sormuştu. Buğlem'in yaşıyla Hatice'nin yaşını toplayacağız. Yani 35 ile 32'yi topluyorum. 5, 2 daha 7 yapar. 3, 3 daha 6 yapar. İkisinin yaşları toplamı 67'dir. Günün sorusuna geldik. Gülsüm'ün 56 tane balonu vardır. Balonlarından 25 tanesi kırmızı, diğerleri ise mavidir. Gülsüm'ün kaç tane mavi balonu vardır? Bakalım kimler doğru cevabı bulacak? Cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum çocuklar. Her zaman söylediğim gibi çalışan başarı diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.